Hocam yine ben bugün hafta sonu torun tombalak, çoluk çocuk böyle bir baskın yapalım dedik sana ya.
Evet, alıştım.
Alışmışsındır artık sen de. <laughs> Konuşma halkası kadınların altın günü yapmak suretiyle ayda bir bir araya gelip böyle yan yana oturup fiskos fızıltı fısıltı yaptıkları bir teknikti diye hatırlıyorum. Bir de hatta kendi aralarında bu tartışma tekniğini de geliştirip akvaryum bile yaptıklarını biliyorum ben hocam. Hatta halka oluşturup mevlüt yapıyorlar falan. Bu da akvaryum olsa gerek herhalde kendi aralarında. Ya ama yine kadınlar yapıyor diye düşünüyorum. Hatta bazen bunu kendi binalarında yapıyorlar, komşu binalarda da yapıyorlar, mahalle arasında yapıyorlar. Herhalde bu da rulman mı olsa gerek? Vallahi hocam ben de kavramlar karıştı ya. Doğru mu hatırlıyorum?
Şimdi bunları hep karıştırıyoruz da şöyle yazayım. Vızıltı fısıltı dedin, onu da söyleyeyim. Vızıltı fısıltı şu. Kişi sayısı kadar süre veriyoruz. 3 kişi 3 dakika, 4 kişi 4 dakika tartışıyorsak bu vızıltı grupları.
Hı. Hı.
Mesela öğrenciyle nereye gittik işte? Gün düzenledik, güne gittik, yerli malı yaptık, oraya gittik, sempozyuma katıldık, maça gittik. Öğrencilere 4 kişi 4 dakika kendi içerisinde konuşuyorsa, birisi söylüyorsa biz buna ne diyoruz? Vızıltı fısıltı grubu diyoruz.
Tamam işte kadınlar bunu yapıyor işte kendi aralarında.
İşte buna çok benzer olan Philips 66 var. Onda da başkan var, sekreter var. 6 kişi 6 dakika yapıyor bunu. Onun 55'i 44'ü yok. Yani vızıltı dediğimizde vızıltıda şu var: 22, 33, 44, 55 ve 66 şeklinde oluyor. Ama Philips 66 dediğimizde o sadece bu şekilde ve bunda problem çözmek için yapılır. Bunda başkan ve sekreter vardır. Tamam mı? Bu ikisinin ayrımı bu. Ama sen bana ne sordun? Konuşma halkası, akvaryum, rulman dedin ya. Ben bunları biraz öyle.
Konuları kattım karıştırdım birbirine ben.
Yani kaç sene önce sınava girmiştik?
<laughs> Ben 13 sene oldu benim.
13 senede yine bu kadar iyi hatırlıyorsun şefim. Bu arada herkes seni soruyor bana. Bir ara sahneye çıkacaksın inşallah.
Arkadaşlar beni bıraksınlar ya. Sen konulara odaklansınlar şu anda.
Bence de öyle yapsınlar.
Benim şu anda bir önemim yok. Ben sadece kafalarda karman çorman etmekten başka bir işe yaramıyorum.
Bizi de bıraksınlar. Şimdi ben şöyle çark diye kodluyorum burayı. Bir de bu videolar kısa, Instagram'a yüklüyorum ya, kesiliyor yarıda, devamı nerede diyorlar, YouTube kanalında. Oraya da abone olursanız seviniriz.
Ben oldum hocam.
Ben çark diyorum. Eyvallah, teşekkür ederim. Şurası çember.
Teşekkür ederim. Evet.
A harfi akvaryum.
Tamam.
R harfi rulman. K harfi de konuşma halkası.
Tamam.
Konuşma halkası. Şimdi burada çark diye kodladık ya baş harfleri. Baş harfleri bu şekilde kodlamamız da akrostiş. Baş harflerle yapılan kodlamalar var ya.
Severim akrostişi.
He,
Söyleyemiyorum ama seviyorum.
Yani yazmışsındır Pembe hocama, işte öyle.
Ya yazmışımdır abi.
Çember şu. Daire şeklinde oturuyoruz. Ha, bu dördü için konuşuyorum. Dördünde de iletişim var. Dördünde de tartışma var. Farklı fikirlere saygılı olma var.
Bunlar zaten tartışma tekniği.
Dinleme, konuşma becerisi var. Çemberde şöyle oturduk. Bu bir tartışma çeşidi. Bir tane başkan var. Bir tane sekreter var. Bir tane de süreyi ayarlayan var. Atıyorum birer dakika, bir dakika diyelim konuşuyoruz. Sekreter önemli kısımları not ediyor. Bu şekilde önemli kısımları aldı aldı. Bunlar üzerine genel bir tartışma yapıyoruz. Biz buna ne diyoruz? Çember. Şu ana kadar 0 sorusu var. Akvaryum iki şekilde uygulanıyor. Şöyle kadınlar oturuyor.
Ha?
Ortada bir sandalye var. O sandalye konuşmak isteyen girip konuşuyorsa, daha doğrusu öğrenciler, bu akvaryum.
Hı.
Bir de şöyle uygulanıyor. İç içe iki tane çember. Konuşma, yani konuşulacak konu ne? Türkiye'de spor, eğitim, tarım, ekonomi neyse. Ekonomi senin alan. Kim konuşmak istiyor? Bireysel olarak konuşmak isteyen girip konuşup dışarı çıkıyor. Ya da konuşmak isteyen kaç kişi? 3 kişi. Şöyle giriyor, konuşuyorlar ve dışarı çıkıyorlar.
Çok özür.
Bu şekilde, nerede? Bu şekilde içeride fikirler içeride söyleniyorsa buna akvaryum diyoruz. Ben şöyle diyorum. Az önce balığımız Firdevs öldü ya, gördün ya. Bir fanusumuz var değil mi? Akvaryum. Bunun içinde balık yaşayacaksa bir balık ya da birkaç balık. Balık nerede olacak? O fanusun içinde. Tartışma tekniklerinden akvaryumda da görüşler içeride söylenir. Unutmayın. Geldik rulmana. Rulman şuraya benzer. İç içe iki tane halka. İçtekiler dışa, dıştakiler içe bakar. Karşılıklı yüz yüze konuşuruz. Hep aynı kişiyle konuşmayacağız ama süre ne? İşte ekonomiyi konuşuyoruz. Süre 2 dakika. 2 dakika bitti. İç halka döner. Her defasında karşımıza yeni biri, yeni biri, yeni biri gelir. Yüz yüze iletişim kurarız. Tamam. Konuşma halkası en önemlisi. Son yıllarda Oscar adaylarını da söyleyeceğim. Bence bu senenin sorusudur. Epeydir sorulmuyor bu da. Daire şeklinde otururuz. Böyle oturduk. Elimizde bir kart, bir zil, bir konuşma nesnesi var. Atıyorum bu var. Öğretmen bir konu verir. İşte bir empati kuracağımız. Buranın en önemli özelliği empati. Öğretmen bize bir olay, bir hikaye, bir gazete haberi, bir kısa film verir. Onunla alakalı der ki sen olsaydın ne yapardın, ne hissederdin, ne düşünürdün? Elindeki kartı, zili kaldıran konuşur, pas der, konuşur, pas der. Bu şekilde konuşuruz. Bak sırayla konuşma, pas diyebilme, elde bir konuşma nesnesinin olması, empati demesi önemli ama bazen de empati demez.
Bir olaydan bahseder, der ki sen olsaydın ne yapardın? İşte bu ve benzeri olan sınıfta da kullanırız, günlük hayatta da kullanırız. Kadınlar günlerde de bunu kullanabilir. Bunları kullanırlar.
Hepsi uyuyor.
Ama burada ben de bir şey katayım işin içine. Kadınlar genellikle mesela birini çekiştir, kadınlar demeyelim, eğer ki biz de yapıyoruz bu işi. Birini çekiştireceğimiz zaman onu ortaya koyuyoruz. Onun bütün her şeyini ortaya koyuyoruz. Bu bir nevi ne olur? Akvaryum gibi olur. Bu şekilde tekniklerimizi özetlemiş olalım.
Bir soru sorayım. Akvaryumla rulmanı karıştırmamak için <clears throat> nereden ayrım yapmamız gerekiyor? Yani akvaryumla rulmanı nasıl karıştıramayız?
Şimdi karışacak olan bu ikisi. Bak, karışacak olan bu ikisi.
Hı hı.
ÖSYM seçeneklerde birini de verdi, ikisini verdiği sorusu da var. Diyor ki öğretmen sınıfta öğrencilerden geniş bir halka oluşturmalarını, sonra bu halka içinde bir küçük bir halka daha oluşturmalarını ister. Şu an cevap hem akvaryum hem rulman.
Evet, orada rulman ve akvaryum oluyor.
Eğer şöyle diyorsa bir konu verip de konuşmak isteyenler içeri girer. Fikirler içeride söylenir. Konuşan dışarı çıkar. Başka birisi yine içeri girer. Giriş çıkışlar, yani içeride fikir söyleniyorsa bu akvaryum.
Tamam.
Ama içtekiler dışa bakıyor, dıştakiler içe bakıyor. Böyle soruldu. Bir süre sonra iç halka dönüyorsa o zaman ne oluyor? Rulman. Mesela
İçeridekiler mi yer değiştiriyor rulmanda?
içeride kalkar soru der, dış halka döner. Bir halka dönecek ama çıkan soruda iç halka diyor.
Hı hı.
Burada mesela yüz yüze iletişim var. Yüz yüze, aslında bunlarda da yüz yüze iletişim var ama onun en bariz olduğu şey şu, bak karşılıklı konuşuyoruz.
Akvaryum, evet, onu da diyecektim ben.
Seninle şöyleyiz bak. Göz göze diz dize.
Tamam.
Konuştuk mu?
Hı hı.
Süre ne kadar? 3 dakika.
Tamam.
Konuştuk, ben dönüyorum, gidiyorum. Yanına kim geliyor? Utku hocam geliyor. Utku'yla konuşuyorsun. Onunla konuştun, dönüyor, Mutlu hocam geliyor. Onunla pek konuşamıyorsun.
Mutlu konuşmaz ya hep.
O surat asıyor sana.
<laughs>
Bu şekilde konuşuyoruz. Burak hoca geliyor, Burak hocamla konuşuyorsun. Bu ne oldu? Rulman oldu. Ama bir konu var.
Tamam.
Konuşmak isteyen içeri girdi, konuştu, çıktı, diğeri geldi. Ona ne diyeceğiz?
Akvaryum.
Akvaryum diyeceğiz.
Akvaryumda sadece ortada tek bir sandalye de olabilir. O.
Böyle de olabilir. Buna akvaryumun diğer adı iç çember. Onu da diyelim.
Hı hı.
Şu yani.
Tamam.
Rulmanda da top taşıma. Şöyle karşılıklı kişiler ellerinde nesne, top var, konuşuyorlar, geçiyor vesaire, öyle bir özelliği var yani. Tamam.
Teşekkür ediyorum hocam.
Eyvallah. Bir sonraki videoda görüşeceğiz.
Bugünlük bu kadar yeter. Tamam, o zaman görüşürüz.